Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tom arkadaşlar oyunu oynayacağız. Şimdi Tom'un canı acıyor, ayağını sanırım kıymık batmış. Tedavi edeceğiz. Bakalım çekiç. Çekiç. Onu düzeltir mi? Ama ben şu düzeltir bence. Ayağı çıktı, ayağındaki kıymık çıktı bile. Tom'un hiçbir şeyi kalmadı. Bitkileri sulamak istiyor sanırım. Bitkileri sulamamız lazım. Bitkicikler önemli. Oyun. Ay. Angela uyanmış mı? Bir bakalım. Angela uyanmamış. Hala uyusun. Uyusun. Minnacık minnacık uyuyor. Tom'la biraz oyun oynayalım. Bir dakika, Tom'u alayım. Tomcuk neden üzgün? Arkadaşlar oyun oynuyoruz. Şimdi bilmeyenlere anlatacağım. Boncuk oyunu zekanızı geliştiriyor ve çok eğlenceli. Oyna diyelim. Buraya. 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 Yaptık. Bir daha oynuyoruz. Çok yüksek levele gelebiliriz. Hop. Hop. Gene kazandık. Bu arada arkadaşlar level, level serisi şu üst katta. Görebilirsiniz. Hop. Ay. Bir türlü yapamadım. Bayağı oynayınca level'larımı söyleyeceğim. Hı? Hepsini yapıyorum. Hop. Ay evet. Tabii kırmızıyı unuttum. Bir daha oyna diyoruz. Ve oynuyoruz. Hop. Bu arada bunu oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu oyunu indirebilirsiniz. Çok güzeldir.
Hı. Hop. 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 Tamamladık. Baya güzel güzel seviyeler yapıyoruz. Bakın. Şöyle. Ve şöyle yaptık. Bakalım. Bir daha yapalım. Bir daha. Hop. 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 Çok güzel yaptık. Şimdi bu dörtlü. Çok güzeldir. Ben bunu bayağı bayağı bir oynayacağım. Tabii videonun çok uzun olmasını istemiyorum ama yani baya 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 oynayacağım yani. Şu anda gerçekten çok iyi oynuyoruz bence. Tamamladık hepsini. Çok kolay bu. Arkadaşlar şu anda on birinci level'a geldim. Şöyle bir sürü bir yapacağım ben. Yaptık. Bence çok güzel oldu. Şuraya koyuyoruz. Bunu da buraya. Tamamdır. on üçüncü level'dayız. Çok güzel oldu. Ve on dördüncü level'a geliyoruz. Ve geldik. Oo, bunda sanırım bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Eylem çözer mi? Tabii ki çözer. Hop. Hmm. Hı. Ay, ne yaptım ben? Ay. Bunu buraya koyayım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Hmm. Bunu da buraya. Bir dakika. Bunu da buraya. Bunu buraya. Bunu da. Bunu da. Gaza geliyorum. Yaptık. Çok güzel oldu.
Bazen yanlışlar da yapabiliyoruz. Ama gerçekten çok güzel oyun. Çok zevkli, size de tavsiye gerçekten ederim. Yükleyip boş zamanlarınızda oynayabilirsiniz. Oo, on altıncı level'a gelmişiz. Ben çok hızlı yapıyorum yani oyunu. Yanlış. Doğru. Bence bu kadarlık oyun yeter. Zaten on yedinci level'a gelmişiz. Şimdi çıkıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi ben şey merdivenle oyunu oynuyorum. Böyle kara kara böyle zar var bir tane arkadaşlar. Onu böyle atıyorsunuz, dokunuyorsunuz. Böyle kaç adım geldiyse atıyorum beş. beş adım ilerliyorsunuz karelerden. Eğer merdivene geldiyseniz bir üst yukarıya çıkarıyorsunuz. Sonra yılan, yılanlara gelmeyin ya da solucanlara. Yoksa onlardan böyle fışt aşağı inersiniz. Hemen boyuna tıklıyoruz. Allah gittim. Kamera. Bakın şimdi üç attık. Yukarıya çıkıyorum. Merdivene geldim. Ay, çıkamıyor. Rakibimiz de var. Çıkıyoruz. İnşallah biz kazanırız. Bakalım kim kazanacak. bir, iki, üç, dört. Ben bir tanesini sayamadım. Hı. Yılana gelmedim. Ben ondan ondayım. Arkadaşlar eğer üç atarsam o final benim olur. Ve attım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.